sessiz olun. Trenlere hala saldırılar devam etmekte ve ne zaman bu sorunun halledileceğini bilmek istiyoruz. Neden hala bekliyoruz? Bu neyin toplantısı? Bu yerliler hakkında şikayetleri topluca dile getireceğimiz bir toplantı. O zaman lütfen bu konuları tartışalım. Ben neler diyecekmiş duymak istiyorum. Duyacaksın. Pekala. Sanırım askerlerimizin söyleyecekleri var. Hoş geldiniz memur bey. Umarım Gelişen olaylar için bir yorum getirirsiniz. Ben mesela Denkendi gibi birini güçlü sesi yakalamak için gönderdiğinizi bir de sizin ağzınızdan duymak istiyorum. Nasıl isterseniz bayım. Bu açıklamayı yapmadan önce böyle bir toplantı düzenlediğiniz için teşekkür ederim. Bence şu soruyu yanıtla. Neden onu hapse attığını söyler misiniz? Bunu yapmamız gerekiyordu. Bence bu doğruydu. Sizi temin ediyorum ki güçlü ses er geç cezasını çekecektir arkadaşlar. İstifa ettik. O zaman neden hala elinde şunları tutuyorsun? Hemen onlardan kurtul. Özür dilerim. Her neyse olan olmuş. Madem aile işbirliği yapmayı reddediyor, o zaman neden hepsini tutuklamıyoruz ki? Biliyor musun? Kızgın demirle vücutlarını dövsen de yerini söylemezler. Anladım. Burada bekleyeceğiz. Birazdan geleceğim. yakıt var, v var. Farkını deneyenlerden dinleyin. Emre Bey, bütün yakıtlar aynı mı? Yok. Bakmaya burada kalmaya alış. Belki haftalarca